Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Çin'den NATO'ya ince tehdit. Finlandiya Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö, resmi olarak NATO üyeliğine başvuracaklarını açıklamasının yankıları sürüyor. İsveç'te de iktidardaki Sosyal Demokratlar, ülkenin NATO'ya katılmasını destekleyeceklerini bildirdi. Bu iki hamle sonrası Rusya, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üye olmalarına karşı olduğunu net bir tavırla ifade etmişti. Bu gelişmeler sonrası Çin'de NATO'ya üyelik konusunda sessizliğini bozdu ve Finlandiya'nın başvurusunun sorunlar oluşturacağını belirtti. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Kao Lijian, yaptığı açıklamada, Finlandiya'nın başvurusuna ilişkin soruya verdiği yanıtta, Çin'in, Avrupa ülkelerinin güvenliğin bölünmezliği ilkesini gözeterek, dengeli, etkili ve sürdürülebilir bir bölgesel güvenlik mimarisini, diyalog ve müzakere yoluyla, karşılıklı meşru güvenlik kaygılarına saygı temelinde kurması gerektiğini vurguladı. Finlandiya ile Çin'in dost iki ülke olduğunu belirten Kao, NATO'ya katılma başvurusu doğal olarak ikili ilişkilere yeni faktörler ekleyecek ifadesini kullandı. Kao, Avrupa'da kalıcı barış ve gerçek güvenliğin sağlanmasının ancak ortak, kapsamlı ve işbirliğine dayalı, sürdürülebilir bir güvenlik vizyonuna bağlı olduğunu sözlerine ekledi. Çin sözcüleri, daha önce Rusya-Ukrayna savaşına dair yaptıkları değerlendirmelerde, NATO'nun doğuya doğru genişlemesinin Rusya üzerinde oluşturduğu tehdidin Ukrayna krizinin en önemli sebebi olduğunu savunarak, güvenliğin bölünmezliği ilkesinin önemini vurgulamıştı. Rusya-Ukrayna savaşının başlamasının ardından, geleneksel tarafsızlık politikası izleyen İskandinav ülkelerinden Finlandiya'da hükümet NATO'ya katılma başvurusu yapmış, İsveç hükümeti ise örgüte katılma kararı almıştı. Komünist Parti'nin yayın organı, milliyetçi çizgideki Global Times gazetesinde yayımlanan imzasız görüş yazısında, Finlandiya ile İsveç'in ittifaka olası katılımına ilişkin, NATO'nun kuzeye genişlemesi Avrupa'yı yeni bir barut fıçısına dönüştürme riski taşıyor, değerlendirmesine yer verilmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.